Hoca Derste kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün KISACIK matematik videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son veri analizi konusunu işlemiştik. Bugün sizlerle birlikte kolaydan zora L G S tarzında veri analizi sorularını çözeceğiz. Gelin ilk soruyla başlayalım. bir. Mehmetçik Ortaokulu'ndaki her sınıf kendi kütüphanesini oluşturmak istiyor. Kütüphanelerdeki kitap sayılarını kaydetmek için bir sütun grafiği hazırlanıyor. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Soruyu çözmeden önce şöyle bir grafiğimizi inceleyelim. Grafiğimizde beş, altı, yedi ve sekizinci sınıf dört farklı sınıf seviyesi, hikaye, şiir ve roman olmak üzere de üç farklı kitap türü bulunuyor ve bunları sütun grafiği ile göstermişiz. İlk ile başlayalım. Okulda toplam yüz seksen adet hikaye kitabı vardır. Hikaye kitapları grafik üzerinde yeşille gösterilmişti. Gelin bunu birlikte hesaplayalım. beşinci sınıflarda altmış adet, altıncı sınıflarda kırk beş adet, yedinci sınıflarda otuz beş ve sekizinci sınıflarda yine altmış adet hikaye kitabı bulunmakta. Tüm hikaye kitaplarını toplarsak altmış, kırk beş, otuz beş, altmış, iki yüz adet hikaye kitabının olduğunu görebilirim. Bize şıklarda yüz seksen adet hikaye kitabı olduğu söylenmiş, yani birinci şıkkımız yanlış. B. Okuldaki hikaye kitaplarının yüzde otuzu beşinci sınıflardadır. iki yüz adet hikaye kitabı vardı. Bunun yüzde otuzunu hesaplamak için iki yüz sayısını otuz bölü yüz ile çarparız. Burada sıfırlar sadeleşir. iki çarpı otuzdan toplam altmış adet beşinci sınıflarda hikaye kitabı olduğu söyleniyor. Grafiğimize bakalım. Gerçekten de beşinci sınıflarda altmış adet hikaye kitabı var. Yani ikinci şıkkımız doğru. Cevabımız B seçeneği. Biz yine de C ve D seçeneklerinde inceleyelim. En fazla sekizinci sınıflarda şiir kitabı vardır. Şiir kitabı kırmızıyla gösterilmişti. Grafiğimizi inceleyecek olursak en fazla şiir kitabının yedinci sınıflarda olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliriz. Daha sonra sekizinci sınıflar, altı ve beşinci sınıflar olarak devam ediyor. Yani C seçeneği yanlış. Ve son olarak tüm sınıflardaki toplam kitap sayıları eşittir. Bunu da grafiğimizde inceleyecek olursak örneğin beşinci sınıflarda altmış hikaye kitabı, otuz beş şiir kitabı ve yetmiş beş adet roman bulunmaktaymış. Yani toplamda yüz yetmiş adet beşinci sınıflarda kitap bulunmaktadır. altıncı sınıflarda ise kırk beş adet hikaye kitabı, kırk adet şiir kitabı, elli beş adet roman bulunmakta. Bunları da toplarsak yüz kırk adet kitap bulunduğunu görebiliriz. Bu da bütün sınıflarda eşit kitap bulunmadığını bize göstermiş olur. Yani son şıkkımız da yanlıştır. Geçelim ikinci sorumuza. Bir hava durumu tahmin raporuna göre İstanbul ve Bingöl'ün beş günlük hava durumu çizgi grafiği ile gösterilmiştir. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Öncelikle grafiği inceleyelim. Grafikte İstanbul'un sıcaklık değerleri yeşille, Bingöl'ün kırmızıyla gösterilmiş ve beş farklı gün incelenmiş. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma olmak üzere. A seçeneğine bakalım. Bingöl her zaman İstanbul'dan soğuktur. Bingöl kırmızıyla gösterilmişti. Soğuk olması demek sıcaklık değerlerinin düşük olması demektir.
Pazartesi günü Bingöl daha düşük olduğu için daha soğuk. Salı günü de daha düşük olduğu için yine İstanbul'dan daha soğuk. Çarşamba günü İstanbul'dan soğuk olduğu söylenemez çünkü sıcaklık değerleri eşit. Yani A şıkkı söylenemez. Aslında cevabımız ortaya çıktı. Biz yine de diğer şıkları inceleyelim. B şıkkı çarşamba günü iki ilde aynı sıcaklıktadır. Bakıyoruz, zaten bunu söylemiştik. İki ilin de sıcaklığı yedi derecedir. Yani B şıkkı doğru söylenebilir. C. İstanbul'da Perşembeden Cuma'ya geçerken sıcaklık değişimi olmamıştır. İstanbul yeşille gösterilmişti. Perşembeden Cuma'ya geçerken herhangi bir değişiklik olmamış. İki günde sıcaklık değerleri on derece ölçülmüş. Yani bu şıkkımız da doğru söylenebilir. D. Bingöl'de hava sıcaklığı çarşambadan sonra hep artmıştır. Bingöl kırmızıyla gösterilmişti. Çarşamba günü yedi derece, Perşembe günü dokuz derece, Cuma günü ise on bir derece olduğunu görebiliriz. Yani son seçeneğimiz de doğru, gerçekten sürekli artmıştır. Geçelim bir sonraki sorumuza. üç. Bir çiftçi tarlasına domates, havuç, patlıcan ve marul tohumları ekmiş ve toplamda on bin sekiz yüz adet tohum kullanmıştır. Ektiği tohumların oranları yandaki daire grafiğinde verilmiştir. Ekilen marul tohumlarının sayısının iki katı havuç tohumlarının sayısına eşittir. Buna göre patlıcan tohumlarının sayısı marul tohumlarının sayısından ne kadar fazladır? Öncelikle grafiği inceleyelim. Marullar grafikte yeşille gösterilmiş, havuç turuncu, patlıcan mor, domates de kırmızı ile gösterilmiş. Tüm tohumların yüzde otuzu patlıcanlardan oluşuyormuş grafikte verildiğine göre ve domatesleri oluşturan daire dilimi de doksan dereceymiş. Bunun dışında ekilen marul tohumlarının sayısının iki katı havuçlara eşitmiş. O halde marullara x derece dersek havuçların sayısı iki katı olan iki x derece olacak. Bana sorulan ise patlıcan tohumlarının sayısı marul tohumlarından ne kadar fazladır? Öncelikle dereceleri bulmaya çalışırsak yüzde otuz demek derece olarak üç yüz altmışta kaça denk geliyor onu bulalım. Bilmediğimiz yere A der, içler dışlar çarpımı yaparsak otuz çarpı üç yüz altmış eşittir A çarpı yüz olarak bulunur. Burada sıfırları sadeleştirirsek otuz altı çarpı üçten yüz sekiz derece buluruz. Bunu grafikte yerleştirirsek mor kısma yüz sekiz derecelik açı düşüyormuş. Tüm daire üç yüz altmış dereceydi. yüz sekiz ile doksanı toplarsak yüz doksan sekiz derecelik bir daire dilimini elde ederiz. Kalan kısımda üç x. Bu toplam üç yüz altmış dereceye eşit olacak. Burada yüz doksan sekizi karşıya atarsak üç x derecelik kısım yüz altmış iki derece çıkacak. Her tarafı üçe böldüğümüzde x eşittir elli dört derece olarak bulunur. Bunu da grafikte yerine yerleştirirsek x elli dört derece, iki x ise yüz sekiz derecedir. Dönüşüm yaparken her zaman Parça bütün ilişkisini kullanıyorduk. Patlıcanı yüzdelik olarak hesaplayalım. yüzde otuz eşittir. Toplam tohum sayımız on bin sekiz yüzdü ve patlıcanın karşılık geldiği değeri bilmediğim için buraya A yazdım. İçler dışlar yaparsak yüz çarpı A eşittir on bin sekiz yüz çarpı otuza. Buradaki sıfırları sadeleştirdiğimizde buradan A değerini yüz sekiz çarpı otuzdan üç bin iki yüz kırk olarak buluruz. Yani ekilen patlıcan tohumunun sayısı üç bin iki yüz kırkmış. Aynı yöntemle marulu hesaplayalım. Bu defa dereceyi kullanmam gerekiyor. elli dört derece bölü üç yüz altmış parça bütünü yazdık. Toplam tohum sayımız yine aynı. on bin sekiz yüz. Marulun sayısını bilmediğim için bu defa B yazacağım. Yine içler dışlar çarpımı yaparsak üç yüz altmış çarpı B eşittir elli dört çarpı on bin sekiz yüz. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda B sayısını bin altı yüz yirmi olarak buluruz. Yani marul sayısı da bin altı yüz yirmiymiş. Son olarak benden bu iki sayının farkı isteniyordu. üç bin iki yüz kırk eksi bin altı yüz yirmi olarak yazıp çıkarırsak bin altı yüz yirmi olarak hesaplarız. Yani patlıcan maruldan bin altı yüz yirmi adet daha fazla ekilmiştir. Gelelim dörde. Her öğrencinin Türkçe, matematik ve fen bilimleri kurslarından sadece birine gittiği bir okulda cinsiyete göre öğrencilerin sayılarının oranı sütun grafiğinde, kurslara göre öğrencilerin sayısının dağılımı ise daire grafiğinde gösterilmiştir. Bu üç kursa giden kız öğrencilerinin toplamı dört yüz seksen olduğuna göre fen bilimleri kursuna giden öğrenci sayısı Türkçe kursuna giden öğrenci sayısından kaç fazladır? Öğrencilerin yüzde kırkı dört yüz seksen kız öğrenciye eşitmiş. Erkekleri bulmak için yüzde altmışının kaça denk geldiğini bulmam gerekiyor. Burada da orantı kurarak erkekleri bilmediğim için x diyeceğim ve içler dışlar çarpımı yaparsam eğer kırk çarpı x eşittir altmış çarpı dört yüz seksen. Sadeleştirmeleri yaptığımızda x yani erkek öğrenci sayısı yedi yüz yirmi olarak bulunur. Yani okulda dört yüz seksen kız öğrenci, yedi yüz yirmi de erkek öğrenci varmış. Toplam öğrenci sayısı ise bin iki yüz olarak hesaplanır. Artık daire grafiğini inceleyebiliriz. Daire grafiğinde öğrencilerin gittikleri kurslara göre dağılımlar verilmişti. Matematik iki yüz on derece, Türkçe ise otuz derece. Fen bilimlerinin derecesi verilmemiş. Soruya geçmeden önce bunu hemen bulalım. iki yüz on, otuz daha iki yüz kırk. Toplam derecemiz üç yüz altmıştı. iki yüz kırkı çıkarırsak eğer fen bilimleri yüz yirmi dereceye karşılık geliyormuş. Yine daire grafiği olduğu için parça bütün ilişkisini kullanmam gerekiyor. Fen bilimleri kursuna giden öğrenci sayısını bulmak için yüz yirmi bölü üç yüz altmış eşittir. Bütünümüz yani tüm öğrenci sayımız bin iki yüzdü. Fen bilimlerini bilmediğim için buraya x diyorum. Buradan içler dışlar yaptığımız takdirde üç yüz altmış çarpı x eşittir yüz yirmi çarpı bin iki yüz olarak bulunur. üç yüz altmış ile yüz yirmiyi sadeleştirirsem burada üç kalır. üç ile de bin iki yüzü sadeleştirirsem burada dört yüz kalır. Yani fen bilimlerine giden öğrenci sayısı dört yüzmüş. Aynı oranı kullanarak şimdi de Türkçe'ye giden öğrenci sayısını bulalım. üç yüz altmış derecelik daire diliminde otuz derecelik kısım Türkçe kursuna gidiyormuş. Parça bütün ilişkisini otuz derece bölü üç yüz altmış olarak yazabiliriz. Tüm öğrenci sayımız yine aynı. bin iki yüz öğrenciydi. Ve Türkçe'ye giden öğrenci sayısını bilmediğim için buraya Y yazıyorum. Yine içler dışlar çarpımı yaparsak otuz çarpı bin iki yüz eşittir üç yüz altmış çarpı Y olarak yazarız. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak Y eşittir on çarpı ondan yüz olarak bulunur. Aradaki fark isteniyordu. dört yüzden yüzü çıkarırsak aradaki fark üç yüz olarak hesaplanır. Gelelim son sorumuza. dört farklı takımın olduğu bir yelkenli yarışmasında takımları desteklemek için yedi bin iki yüz taraftar bulunmaktadır. bin iki yüz taraftarın D takımını desteklediği bilinmekte ve taraftarların destekledikleri takımlara göre dağılımları aşağıdaki grafikte verilmiştir. D takımını destekleyen taraftar sayısı bin iki yüzdü. Bunu buraya yazalım. A takımı yeşille gösterilmiş ve yüz elli derecelik açıya sahip. B takımı bilinmiyor. C takımı da altmış derecelik açıya sahip. D takımının sayısı biliniyor fakat daire dilimindeki açısı bilinmiyor. Öncelikle oran orantıyı kullanarak D takımının daire dilimindeki derecesini hesaplayabiliriz. Parça bütün ilişkisini kullanırsak yedi bin iki yüz taraftarın bin iki yüz tanesi D takımını destekliyormuş. Burada kuracağımız oran daire dilimini bilmediğimiz için bütünümüzü üç yüz altmış olarak alırız. X bölü üç yüz altmışa eşitleriz. İçler dışlar çarpımı yaparsak yedi bin iki yüz çarpı x eşittir bin iki yüz çarpı üç yüz altmış olarak bulunur. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda x eşittir altmış derece olarak bulunur. Tüm daire diliminin üç yüz altmışa eşit olduğunu bildiğime göre yüz elli, altmış, altmışı toplarsam iki yüz yetmiş derece ve bunu üç yüz altmıştan çıkarırsam B takımını destekleyen taraftarların daire diliminde doksan derecelik açıyla gösterildiğini hesaplayabilirim. D takımını destekleyen taraftar sayısı zaten verilmişti. Gelin aşağıdaki grafiğe geçmeden A, B ve C takımlarının taraftar sayılarını da hesaplayalım. A takımı daire grafiğinde üç yüz altmış derecede yüz elli derece olarak gösterilmiş. Toplam taraftar sayısı yedi bin iki yüzdü. A takımını bulmak için bilinmeyen kısma x dersek, içler dışlar yaparak x'i bulabiliriz. Fakat daha kolay bir yöntem var. Derslerimizde göstermiştik. üç yüz altmışın yirmi katı yedi yüz yirmiye eşit. O halde bin beş yüzün yirmi katını alarak x'i bulabiliriz. X eşittir üç bin taraftar olarak bulunacak. Yine B takımını da aynı şekilde hesaplayabiliriz. doksan bölü üç yüz altmış eşittir X bölü yedi bin iki yüz. üç yüz altmışın yirmi katı yedi bin iki yüze eşit. doksanın yirmi katı ise bin sekiz yüze eşittir. C altmış dereceydi. D de altmış dereceydi. D'nin taraftar sayısını biliyorum, bin iki yüz. O halde C de bin iki yüz olmalı. Tüm takımların taraftar sayısını hesapladıysak sorunun devamına bakabiliriz. Yarışmanın birinci turunda C ve D takımları elenmiştir. A ve B takımları ise finale kalmıştır. C ve D takımlarını destekleyen taraftarların finalde destekledikleri takıma ait değerler yüzdelik olarak sütun grafiğinde verilmiştir. Buna göre finalde A takımını destekleyen taraftar sayısı B takımını destekleyen taraftar sayısından kaç fazladır? Sütun grafiğinde C taraftarlarının sayısı bin iki yüzdü. C taraftarları kendi takımları elendiği için finalde yüzde altmışı A takımına, yüzde kırkı ise B takımına oy vermiş. bin iki yüzün yüzde altmışını hesaplamak için bin iki yüzü altmış bölü yüz ile çarparız. Yani C taraftarlarından finalde A takımına oy veren kişi sayısı on iki çarpı altmıştan yedi yüz yirmidir. B takımına oy verenleri bulmak için de bin iki yüzü yüzde kırk ile çarparız. Yine sadeleştirmelerden sonra on iki çarpı kırktan dört yüz seksen kişi de B takımını desteklemiş C taraftarlarından. D taraftarlarının yüzde sekseni finalde A takımını, yüzde yirmisi ise B takımını desteklemiş. Bunu da hesaplayalım. A takımını destekleyenleri bulmak için bin iki yüz çarpı yüzde seksen sadeleştirmeleri yaparsak dokuz yüz altmış kişi A takımını desteklemiş. yüzde yirmisi de B. bin iki yüz çarpı yüzde yirmi, yine sıfırları sadeleştirdim. on iki çarpı yirmiden iki yüz kırk kişi B takımını desteklemiştir. En başta A takımını destekleyen kişi sayısı üç bindi. C ve D taraftarları elendikten sonra finalde C taraftarlarından yedi yüz yirmi kişi, D taraftarlarından dokuz yüz altmış kişi A takımını desteklemiştir. Yani toplamda dört bin altı yüz seksen kişi A takımını desteklemiştir. B takımını destekleyenler başta bin sekiz yüz kişiydi. Finalde A takımından dört yüz seksen kişi, D takımındansa iki yüz kırk kişi B takımını desteklemiştir. Yani toplamda iki bin beş yüz yirmi kişi de finalde B takımını desteklemiş. dört bin altı yüz seksenden iki bin beş yüz yirmiyi çıkarırsak eğer A takımını destekleyen taraftar sayısının ne kadar fazla olduğunu hesaplamış oluruz. Yani A takımını destekleyen taraftar sayısı B takımını destekleyen taraftar sayısından iki bin yüz altmış adet fazlaymış. Arkadaşlar soru çözümümüzün burada sonuna geliyoruz. Bir dahaki soru çözümlerini ve konu anlatımlarını kaçırmamak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de aşağıdan beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.